Optik nevrit, bir diğer adıyla optik nörit, görme sinirinin yani optik sinirin iltihaplanmasıdır. Optik sinir göz ile beyin arasında iletişimi sağlayan sinirdir. Optik siniri oluşturan sinir lifleri gözün arka kısmında bulunan retinadaki hücrelerin uzantılarıdır. İnsana ait optik sinirde yaklaşık 1 milyon 200 bin tane sinir lifi bulunmaktadır. Bu sinir lifleri demetler halinde paketlenmiş bir şekilde organize olmuştur. Bu sinir demetlerinin dış kısmında miyelin kılıfı adı verilen bir kılıf bulunmaktadır. Miyelin kılıfı optik sinir içinde bulunan sinir liflerindeki iletinin hızlı ve etkili bir şekilde olmasını sağlamaktadır. Sinir liflerini ve miyelin kılıfını bir elektrik kablosuna benzetebiliriz. Kablonun iç kısmında bulunan bakır tel elektriği ileten asıl bileşendir. Bakır telin etrafında bulunan plastik ise elektrik iletiminde görevli değildir ama bakır telin içinden geçen elektrik akımını dış etkilerden korur ve sağlıklı bir ileti olmasını sağlar. Bunun gibi sinir liflerinin etrafındaki miyelin kılıfı da sinir liflerinin sağlıklı bir iletim yapmasını sağlamaktadır. Optik nevrit gibi optik siniri etkileyen herhangi bir sorunda retinada oluşan elektriksel yanıt beyne normal bir şekilde ulaştırılamayacağı için kişinin görme seviyesi azalır. Optik sinirde iltihaplanmaya yol açan birçok nedenden bahsedilebilir. Günlük pratiğimizde en sık gördüğümüz optik nevrit tiplerinden birisi özellikle multiple skleroz yani MS hastalarında görülen optik nevrittir. MS hastalığında optik sinirin etrafında bulunan miyelin kılıfına karşı kişinin kendi bağışıklık sistemi saldırıya geçer ve hasar verir. Bunun sonucunda optik sinirdeki ileti yavaşlar ve bu da kişinin bulanık görmesine neden olur. MS hastalığına benzer şekilde nöromyelitis optika hastalığı adı verilen bir hastalıkta yine optik sinirin etrafındaki miyelin kılıfına karşı bir bağışıklık sistemi atağı olmaktadır. Bu hastalıklar dışında sarkoidoz, Behçet hastalığı gibi bazı bağışıklık sistemi hastalıkları ile birlikte optik nevrit ortaya çıkabilmektedir. Ayrıca viral ve bakteriyel enfeksiyonlar, ilaçlar, kimyasal maddeler ile B12 vitamini ve folik asit eksikliğinde de optik nevrit tablosu ortaya çıkabilmektedir. Optik nevritin tedavisi altta yatan nedene yöneliktir. MS hastalığı, nöromyelitis optika, Behçet hastalığı, sarkoidoz gibi bağışıklık sistemi hastalıklarında bağışıklık sistemini kontrol etmeye yarayan ilaçlarla tedavi edilir. Tedavi sonrasında görme seviyesinin ne kadar olacağı optik nevritin şiddeti ve altta yatan nedenlerle ilişkilidir.